Kriyoterapi uygulamaları en çok futbolcular tarafından tercih ediliyor. Futbolcuların maç sırasında vücutlarının çok yorulan bacak bölgesi için uygulamayı gerçekleştirme sonrasında bacaklarında biriken zengin oksijen ve besin sayesinde hızlı bir şekilde dinçleştikleri de bilinmektedir. Kriyoterapi Cool Burner ürününün bölgesel uygulanması sonrasında bölgede önce bir soğukluk sonrasında ise yanma hissi meydana gelmektedir. Kilo verme sürecinde basen, göbek ve bacaklar için etkili sonuç vereceğine dair vaatlerde bulunan bir üründür. Kriyoterapi Cool Burner kullanıcı yorumları. Hiçbir işe yaramıyor maalesef. Roll-on benzeri bir yapısı var ama sürdükten sonra birazcık yanma oluyor. Sonrası boşluk. Kelimenin tam anlamı ile çöpe atılan para. Yanma hissi oluyor ama sürekli kullanmama rağmen kilo vermeme katkısı olmadı. Sert etler olduğu gibi duruyor. Kilo verirken sporla birlikte kullandım, biraz etkilerini gördüm sanırım. Bölgesel olarak incelmeye çalıştığım yerlere sürdüğümde sanki kilo eksilmesi o taraflarda oldu. Sadece bu ürünü kullanmadığım için tam olarak yorum yapamıyorum. Kullanımı kolay ama etkisi düşük. Pek bir işe yaramıyor. Bu yüzden tekrar satın almayacağım. Başta soğuk his veriyor, sonra biraz yanma. Bu hislere rağmen kullandığım süre boyunca olumlu etki göremedim. Kriyoterapi Hard nasıl kullanılır? Kriyoterapi Hard kullanım itibari ile roll-on formu sayesinde kolayca kullanılabilmektedir. Soğuk jel formundaki yapısı ile bel çevresindeki fazlalıklar ve sarkmalar için spor sonrasında kullanılması önerilmektedir. Egzersiz ya da spor sonrasında vakit kaybetmeden roll-on ürünü sürüp biraz beklemeniz gerekiyor. Bu uygulamayı sürekli yaptığınızda bel çevresindeki sarkan etlerden daha çabuk kurtulabileceğiniz söylenmektedir. Kriyoterapi Roll-on nasıl kullanılır? Kriyoterapi Roll-on kullanımı itibariyle oldukça kolaydır. Roll-on ürünü spor ya da hareket sonrasında bölgeye sürün. Ardından bölgede önce bir soğukluk sonrasında ise yanma hissedeceksiniz. Bu roll-on ürünün işe yaradığı anlamına gelecektir. İşlemi ürün bitene kadar tekrarlayın. Bölge